Anne bizi yapacak.
Şimdi muzlu süt yapımını anlatacağız size. Öncelikle sütümüz, bu çikolatamız değil mi?
Sakın.
Çikolatamız, bu da muzumuz. Muz değil mi bu?
Ama sonra yapamayacağız.
Şimdi muzumuz.
Şimdi
Ee, öncelikle evet, sütümüzü koyalım.
açamayın.
Sütümüzü koyalım. Kaç bardak? İki bardak içeceğiz. Evet. Bu birinci bardağımız. Bu da ikinci bardağımız.
Mama sen?
Bak, ikinci bardağımız. Ne yapıyor muyum ben? Süt koyuyorum.
Ben yapamadım.
Onu şöyle açarız. Evet.
Evet.
Bu çikolatamızı
Toplaması.
yarısını çıkartalım.
Şöyle.
Evet. El salla oraya bir. Evet. İçine atıyoruz. Attık. Attık yap oraya.
Attık.
Attık. Evet. Şimdi sıra muzumuzda de.
Bunu mama.
Şimdi sıra muzumuzda.
Ya ya ya.
Muzumuzu soyuyoruz. Soyalım Sare Lena Hanım.
Oh.
Evet.
Şimdi ne?
Muzumuzu soyuyoruz de.
Bunu seviyoruz.
Evet. Evet.
Oh. <laughs>
İçinde kaldı. Bir adet muzumuzu da içine atıyoruz.
Atıyoruz. Şimdi
Şimdi kapağını kapatıyoruz. Evet. Çevir. Çevir, çevir.
çevirdim.
Bunu bunu çevireceğim. Çevir. Aferin kızıma. Kapattım de kamerayı.
Kapattım.
Evet.
Kendimi kapattım.
Evet, kapattık. Evet, şimdi böyle yerleştiriyoruz yap. Çevir bunu da. Çevir. Yerleştirdik de.
Yedirdik. Şimdi sana
Fişimize takalım.
hani
Evet, fişimizi taktık. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Karıştır kızım. Evet, devam, devam, devam. Evet. Evet. Muzumuz ve çikolatamız karışıyor, değil mi kızım? Devam et.
<laughs>
<laughs> Evet.
bu
Çikolata ve muz var içinde. Bir de sütümüz var.
o ne? Bu sokakta mı?
Evet, o çikolatanın parçacıkları. Yes.
<laughs>
Bas. Bas.
Yavaş yavaş, yavaş. İkinciye bas bir de. Daha hızlı, daha hızlı yapalım.
Hı.
Tamam. İkinciye basalım bir de.
İki babası
Tamam, bitti. Bekleyelim, bir bakalım. Hmm. İkinciye basar mısın bir de? Evet. Şuna. Şuna basalım bir de.
Yok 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 yok.
Tamam, yeterli. Duralım bir bakalım. Tamam, sen bas. Tamam, sen bas. Hadi. Seni, seni bekliyor şu an. Evet. Karıştırdık. El salla oraya da. Sizin için yapıyoruz bunu da.
Senin için yapıyoruz.
Evet. Evet. Tamam. Oldu galiba.
Ne?
Oldu galiba. Değil mi? Oldu. Biraz daha karıştır. Biraz daha. Tamam, yok yok. Yok. Tamam, bitti.
Çok korktum.
Şimdi açıyoruz. Yap oraya, oraya öyle yap.
Açıyorum.
Açıyoruz şu anda.
Böyle.
Evet, evet, evet. Aferin. Çıkardık.
Böyle.
Çikolatalı sütünüz hazır. Öyle yap oraya.
Ben sesime geldi.
Sütümüz hazır de. Yes yap.
Sesime geldi. Yes.
Oraya yap öyle. Orada oyna. Hayır, yaklaş böyle. Sütümüz hazır. Yes yap.
Yes, sesime geldi.
Açıyoruz.
Açıyoruz. Wow.
Çikolatalı süt. Bu benim de. Bu Sare Lena'nın bardağı.
Benim
Bu benim bardağım. Biraz daha koyalım. İçinde daha var. Hadi iç. Tadı nasıl onlara söyle bakayım.
tadı güzel mi? Güzel.
Önce bir iç, ondan sonra.
Bu tadı güzel değil.
Nasıl güzel değil tadı? Bence çok güzel. Hayır hayır, onu atma, o çok kötü.
Hı?
Tamam, at hadi. Şimdi bir daha iç bakayım, yap bakayım. Nasıl tadını söyle bakayım onlara, güzel mi güzel.
Güzel mi? Güzel.
Tadı nasıl bunun? Harika.
Harika.
Hmm.
Çok teşekkürler. Kapatıyorum o zaman ben bunu. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Sığmış var mı?
Şimdi şöyle bunu bırak. Sütünü iç. Sütün güzel mi güzel değil mi onları söyle ve kapatalım hadi. Nasıl sütün? Çok güzel değil mi?
O ne?
Hadi bay bay yap. Kapatıyoruz da.
Bye bye.
Görüşürüz daha sonra da.
Görüşürüz zaten.